Rahmanirrahim. Şuraya gelmiştik. Ve vusleten ila zuhuri ma tebayenu fihi minel meratibi ve derecati. Demek ki efendim, bir vuslat oldu. Hazreti Adem'in yaratılışı bir kavuşma noktası oldu. İla zuhuri ma, o şey ki zuhuruna, açığa çıkmasına, tebayenu fihi efendim, minel meratibi ve derecati, yani aralarındaki efendim, mertebeler ve derecelerle ayrılıklar zuhura vuslat oldu, bir araç oldu, bir kavuşma efendim noktası oldu yani. Yani demek ki efendim Hazreti Adem'in ala nebina aleyhissalatu vesselam'ın efendim meydana gelişi efendim melekler için de kendilerine takdir edilen hani kemalata ulaşmak için bir araç oldu. Ondan sonra Adem'le aralarındaki demek mertebe ve derece farklılıklarının yani açığa çıkması için bir efendim, vuslat noktası oldu. Kavuşma noktası olarak efendim yaratınca, yani lemma halakahu yani. Efendim, o zaman emerahum bir sucud işte. O lemmanın cevabı oldu yani. Demek ki efendim ve vusleten ila zuhuri ma, zuhur yani açığa çıkmak. Ma o şey ki tebayenu ki ayrıldılar fihi onda o maya raci minel meratibi, o minel meratibi de mayı beyan ediyor ki mertebeler, dereceler. Efendim tabi Hazreti Adem'deki olan yetenekler efendim meleklerde olmadığı için işte zahir oldu. Onun mesela onunla onların arasındaki efendim ayrılıklar meydana çıktı yani. Efendim, Hazreti Adem'deki olan yetenekler, efendim ondan sonra o istidat, kabiliyetler onlarda olmadığı meydana çıktı. Aha, işte bunu mesela görünce yani Efendim, emerehum bis sucudi. Tabi onlara bu sefer yani bunu Hazreti Adem'i bu şekilde yaratınca efendim emerehum emir verdi bis sucudi secde tezellülen yani tevazu için efendim lima o şey ki re'ev gördüler fihi onda min azimi kudretihi kudretinin azametini efendim, evet onda gördükleri büyük yani kudrete ve aynı zamanda ve bahiri efendim ayatihi ve alametlerinin efendim bahiri yani bahir yani demek göz kamaştırıcı efendim parlak yani ayetleri görünce onda bu sefer tezellül etti. Ne etti? Yani baş eğme, baş eğdi. Evet, tevazu etti. Efendim. O tezellülen neyin efendim sebebi oluyor? Tezellülen efendim demek ki illetun li sucud yani. Secdeye bir illet oluyor yani sebep oluyor ve aynı zamanda şeye bağlıdır yani. Yani Hazreti Adem'i bir ünmuzec olarak, bir numune olarak, kainatın bir numunesi olarak efendim yaratmasına bakıyor. Yaratılışına nazırdır yani. Efendim, demek ki Hazreti Adem efendim, bu Hazreti Adem'i kıble olarak secde için kıble yaptıkları efendim, yaptıklarına göredir yani. Efendim, yani Hazreti Allah'a secde etmişler. Hazreti Adem'i de demek ki efendim kıble gah olarak kabul ettiler. İşte bu efendim ona efendim nazırdır. Ona bakıyor yani. Bir de secde için bir illettir, bir sebeptir yani. Ondan sonra ve şükren de ikinci sebeptir secde için. Bir de yani efendim hani zeriaten ve vusuleten dedik. Yani Hazreti Adem'i efendim bir zeri'a efendim bir vuslat ila zuhuri ma tebayenu fihi. Yani ona bakıyor yani. Yani ona da demek ki şükür içindir yani. Ona bağlıdır yani. Demek ki şükren hem ikinci sebep oluyor secdeye hem de ona bakıyor yani. Çünkü efendim Hazreti Adem efendim vesile oldu onların kemalatına yani. Çünkü Hazreti Adem onlara muallimlik yaptı. Bütün eşyaları isimleriyle beraber anlattı. Yani ilimleri, ilimde yani kemalata erdiler yani.
İlim hususunda. Efendim. Aha. Ondan sonra <clears throat> efendim ve şükren lima en'ame aleyhim, o şey için ki en'ame aleyhim nimet eylemiştir. Efendim bir vasiteti, onun vasıtasıyla yani. Demek ki Allah Celle Celaluhu nimetini onun vasıtasıyla onlara ulaştırdığı için ona tabi teşekkür secdesi yaptılar yani. Fellamu fihi lam onda kellami fi kavli Hasan radıyallahu anh teala anhu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şairiydi. O lam gibidir. Eleyse yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eleyse evvele men salla li kıbletikum. Yani ilk önce efendim sizin kıblenize doğru yani ila kıbletikum yani ona yönelerek namaz, ilk namaz kılan değil mi? Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam Kudüs-i Şerife ilk önce ona yönelerek efendim namaz kıldı. Yani ve a'rafen nasi bil Kur'ani ve süneni ve efendim insanların en efendim Kur'an'ı en bilen, sünneti en bilen insanların en bileni değil midir yani? Efendim, evet, işte yani burada istişhad nedir? İstişhad yani efendim, lam burada ila manasındadır. Aha, efendim, yani ila Adem'e yani. Yani Hazreti Adem'e efendim yönelerek yani onu kıble olarak kabul ederek. Efendim, bu istişhad budur yani. Aha, ili kıbletikum yani ila kıbletikum. Ev fi kavlihi veyahut da mesela lam fi kavlihi teala akimus salate liduluki şemsi yani. Yani vakte duluki şemsi, zeval-i şemsi yani. Biz diyoruz yani göğün tepe noktasından kaydığı zaman işte öğlen vakti giriyor. İşte vakte duluki lam demek ki tevkit içindir efendim. Vakit manasındadır. İşte demek ki li Adem'e yani vakte efendim halkı Adem yani vakte vücudi Adem yani. Demek ki o da mesela vakit nasıl ki namazın efendim vücubu için bir sebep ise efendim, Hazreti Adem'in yani vücudu da demek ki secde için efendim, secdenin vücubu için efendim bir sebeptir. Yani bir vakittir yani. O vakit nasıl ki yani namazın vücubuna yani delalet ediyorsa, sebep oluyorsa demek ki yani Hazreti Adem'in yaratılışı da, yaratılış vakti de demek ki onların secdesine yani vacip, vücub vaktidir demek.
Efendim bu demek ki mana mesela şer'i dedik yani. Secdenin mana-i şer'isini anlattık. Ve emel mana lugavi manasına gelince ve huve tevadu'u li Adem yani. Tahiyyeten ve ta'zimen lehu. Yani tahiyye için selamlama ve tazim için yani. Efendim, aha, kesucudi ihveti Yusuf aleyhisselam lehu. Hazreti efendim Yusuf'un ala nebine aleyhisselamın efendim kardeşlerinin kendisine secdesi gibidir. Efendim, fakat burada efendim yani <clears throat> manayı şer'iye geçiyor yani. Yani manayı şer'ide efendim nedir? Efendim, yani alnı yere koymaktır. Efendim, ama manayı lugavi demek ki umumidir yani. İster mesela yani efendim şeyi alnını koysun, ister koymasın, yani şöyle eğilmekle olur. Bu eğilmek demek ki efendim bu manayı lugavi umumi ifade ediyor. Fakat mütebadir olan manayı lugaviden mütebadir yani akla ilk gelen biz diyoruz yani eğilmektir yani. Yani secdeye kapanmak değil yani. Eğilmekle. Efendim manayı lugavi meydana gelir ama yani ona da efendim, şamil olur yani. İster mesela yani efendim, şeyini koysun, alnını koysun yere, ister koymasın. Eğilmek sadece manayı lugaviyi ifade ediyor. Ama ona da tabi şamil oluyor yani. Ama Hazreti Yusuf'un aleyhisselamın aleyhisselamın kardeşleri bizzat yani secde etmişler yani. Ve harru lehu succeden yani. Bu harur da diyor es-sukutu alel vecihidir diyor yani demek ki. Yani demek ki eski alimlerin ekserisi yani yüzü mesela yere koymak efendim, yani eskide bir selamlama gibi, selamlaşma gibiydi. Bizim Müslümanların selamlaşması efendim gibiydi yani ve caizdi. Ta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in efendim zamanına kadar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında efendim men edildi yani. Efendim, aha, kesucudi ehveti Yusuf aleyhisselam lehu yani ona yani ayet ve harru lehu succeden diyor. Harur diyor es-sukutu alel veci diyor. Vellezî aleyhi ekserul ulema enne sucude bi ved'il vecihi alel ardı ala vecihi tezellülü ve ta'zimi, yani ibadet Maksadıyla değil yani. Sadece bir tazim, bir tezellül, tevazu yani gibi manayı ifade ediyor. Yani onlarda öyleydi eski ümmetlerde. Yere mesela kapanmak. Evet, kâne mubahan yani mubah idi ila asri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men etti tabi bunu. Evet. Aha, evet. Demek ki lehu et-tezlilu vel inkiyadu efendim bis sa'yi fi tahsili. Evet.